Merhabalar, günaydınlar. Mutfağımıza hoş geldiniz diyemiyorum. Çünkü bugün farklı bir video çekmek istedim. Ee, sebebi de e, şöyle, saçlarımı e, kestirmiştim ama çok kötü kesildi. Ee, çok kısa ve çok kötü bir e, kesim oldu. Eşim hatta bugün diyordu, bu yıl, bu seneye kadar böyle bir şey hiç, böyle bir kesim hiç görmedim. Bu kadar seneden beri demişti. Ama ben de onun için bir e, örgü hiç anlamam örgüden. Hiç elimden örürüm, biraz bir şeyler yapmaya çalışırım. Ama çok zorlanırım söke söke. Bir zamanlar e, böyle e, patik örmüştüm e, toruna. E, bugün de o aklıma geldi. E, şöyle e, öreceğim sözde de bakalım ne olacak. Şöyle göstermek istiyorum. Şunu örmüştüm. Bu modeli ben çok örüyordum. Şimdi başlamak istiyorum ama hiç e, el işi hiç sevmem. E, zamanında da sevmiyordum. Şimdi ben bir sıra böyle haraşo ördüm. Bilmem görünüyor mu? Şimdi bu patiğin alt tarafını, bu herkes yapılan bir şey. Alt tarafından başlıyorum. İki taraftan böyle dört tane ilmek artıracağız. Şimdi başlıyorum. Ve böyle bir ilmek ve on altı, bunu otuz üç ilmekten başladım. Ortaya bir ilmek bırakıyorum. Kenarlarda on altı ilmek başlıyorum saymaya. altı. Bunu böyle bu işaretle belirledim bu ortaki ilmeği ve bir ilmek arttırıyoruz böyle bu şekilde. Ve yine bir tane arttırıyorum. Başlıyorum saymaya on altı ilmek. Çünkü bu biraz dikkat isteyen bir örnek. Bu arttırmaları pek belli olmadığı için e, dikkat etmek lazım, saymak lazım. Tabii ustalar çok yap, saymadan da e, yap, yapıyorlar da ben öyle usta şey değilim. Buna da bu tarafa da bir ilmek, yani dört ilmek aynı sırada.
Hiç elime yakışmaz. Bu patiği de en az on kere söktüm. Mümkün <laughs> değil, yapamıyorum. Unutmuşum zaten. Arkasını düz örüyorum. Şimdi bir sıra daha göster gösterdikten sonra örebileceğim mi bakalım. Hatta ben böyle boynumda böyle evde öremiyorum. Zaten on altı, yok yirmi altı yaşında ilk önce böyle ilmek şiş aldım elime. Ama başlamayı da bilmiyordum. Eksiltme, arttırma onları da hiç bilmiyordum. Bir arkadaşa gidip soruyordum. Hatta bir kitap almıştım. Kitabı da böyle bir örgü. O zaman da örgü çok geçiyordu. Çocuklarım küçüktü. Ee, başladım. Ama kitapta yazıyor bu kol şeyinde dört ilmek eksiltme diye. Ben de aynı anda dört ilmeği eksiltmişim. Tabii üç, ikinci sırada da üç falan yapamadım. Yine gittim sordum. E tabii ondan sonra birkaç bir şeyler örmüştüm ama daha sonra da hiç örgü elime almadım. Şimdi ben yalnız burasını böyle şey alıyorum. Yine ilmek arttırmaya başlıyorum. iki, üç, on altı ilmek sayacağım yine. Şimdi burası son sırası. Ben bu ilmeği böyle düz ördüğüm için düz dikişi daha kolay olsun diye öyle alıyorum. yedi ilmek. Yani yedinci ilmeği arttırıyorum. Başlıyorum saymaya. on altı yine şey diyorum buradan arttırıyorum.
Evet. Burada yine artıracağız. İşte ya, hiç de bile yapamıyorum. Yani annem derdi yaşlanınca insan şey olurmuş, beceriksiz. Aynen beceriksiz oldum. Zaten bu konularda çok iyi değilim. Örmedim zaten, hiçbir şey örmedim. Çocukluğumda çocukların birkaç şey örmüştüm, o kadar. İşte bunu saymak lazım. Ben böyle kızlar çeyiz, kanaviçe falan işliyorlardı. Ben hiç elime ama hiç almadım. Ne bir iğne aldım ne bir... Daha geç zamanlarda evlendikten sonra işte goblen işledim biraz. Ama örgü hiç örmedim. Şöyle ben daha çok şey seviyordum. Böyle konserlere gitmeyi hiç kaçırmıyordum, konser kaçırmıyordum. Operaya çok seviyordum ama bizim olduğumuz kasabada yoktu. Yakın bir şehre gidiyordum. Trene binip gidiyordum. Ben konsere böyle yaz günü konserler olurdu. Dış böyle şeyde, dış mekanlarda. Buluyordum ben arkadaş. Hala bir kuzenim var. O benden küçüktü. Her gördüğünde anlatıyor. <laughs> Nasıl onu da götürürmüşüm. Arkadaş eğer her, pahalı oluyordu konserler. Herkes de gidemiyordu. E, arkadaş bulmak da kolay olmuyor ama buluyordum ben. Gidiyordum. E, kitap çok okuyordum. Kitapsız hiç hiç düşünemiyordum yani. E, akşamları böyle gezmeye çıkıyorduk arkadaşlarla. Ama ben erken dönüyordum. Eğer kitabım olmazsa evde benim moralim hiç e, şeyde bozuk oluyordu. Öyle el işi pek sevmedim. Ablam daha çok yemeğe iyidir. Kız kardeşim de el işlerini yapar. Ben her şeyden biraz. Ben ayak işlerini seviyorum daha çok. Böyle temizlik, öyle işleri seviyorum. El işi hiç sevme, sevmediğim bir şey. Ama annem de derdi küçükken böyle şey, hiç senin ellerin yakışmıyor derdi. Şimdi işin, ha yok, ben bak yanlış yapmışım. Bu sırada şeyi yapacaktım. Evet. Şimdi biraz kapatalım. Şu önemli olan şunu yapmam lazım. Şimdi bir bakacağım bakalım nasıl olacak.
Şimdi beyazını, şu sırayı beyazla ördüm bir sıra. Şimdi bunu yüz, yüz örüyorum, yüz yüzünden örüyorum. Arkasını ters ördüm. İki defa da söktüm. Yani örmüş olsaydım, örmediğim için böyle hatalar yapabil, yapıyorum. Çok ustalar, çok örmüş olsam ama az ördüğüm için böyle zorlanıyorum. Şimdi bunu böyle bu sırayı geçeceğiz. Saatler geçiyor, dakikalar. Şimdi iki ilmek aldım, bir ilmek attım. İki ilmek alıyorum, bir ilmek artırıyorum. İki ilmek alıp bir ilmek artırıyorum. Tamam, devam edeceğiz. Şimdi bunu, bu renkler pembe çok açık olduğu için buradan bir ilmek alıyorum. İki ilmeği aynı anda örüp bu şey, buradaki bu pembeyi. Şimdi aynı renkten yapanlar da oluyor. Bunu çok zor olur herhalde. Hatta ben zorlanıyorum bu pembeyi seçmekte. İki renk olunca pembeden alıyorum. Yani bir beyazdan bir de pembeden alıyorum. Şöyle. Pek büyük sevmiyorum ben böyle. Büyük oluyor kimse. Büyük yapıyorlar onu. Ben çok hafif dört sıradan oluştu. Bütün bu şeyin. Yani bu dört sıra yaptım bu beyazı. Böyle yapıyorum. Biraz sıkı ördüm. Zor seçiliyor ama gündüz göz, güneşli güneş olduğu zaman daha kolay görünüyor. Böyle devam edeceğim. Bu şimdi terliğin burasını örüyorum. Patiğin burasını örüyorum. Bu da yalancı selanik denilen. Şimdi şöyle bir ilmek örüyoruz, bir ilmek atıyoruz.
Burasını da bir düz, bir düz, bir ters. Böyle devam ediyoruz. Bir düz, bir ters örüyoruz. Bu işte yalancı. Ben çok sık kullanırdım bu yalancı Selanik örgüsünü. Böyle patiklerde. Devam edeceğiz. Şimdi burasını yapacağım. Burasını yapmaya başladım. Beyazını ördüm. Şöyle bu elli yedi otuz bir ilmek başladık. elli yedi ilmek oldu. elli yedi ilmeğin burada bu ortaya dokuz ilmek bırakıyorum. Bunu kenarlarına da dokuzar ilmek, yirmi yedi ilmek. Bu beyazdan yirmi yedi ilmek öreceğim. Daha sonra burasını devam edeceğim. Burada on beş ilmek kalıyor kenarlara. Öyle devam edeceğim. Şimdi burasını yapıyorum. Buradan ayırdım yirmi yedi ilmek. dokuz buraya bıraktım. dokuz buraya, dokuz buraya, dokuz buraya. Şimdi şurasını yapıyorum. Sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuzuncusunu buradan alıyorum ve buradan bir ilmek alıp devam ediyorum. bir, iki, üç, dört, beş, beş, altı, yedi, sekiz. Bunu böyle alıyorum arkadan. Bu, bu şey oluşsun diye. Böyle. Şimdi şurası bu, bu şey, bu şekil alsın. Burası da böyle oluyor. Böyle devam edeceğim. Çünkü dakikalar çok fazla oldu. Şimdi böyle yukarısını devam ediyorum. Yalnız burada delik bıraktım bir sıra ve devam ediyorum. Bu hal aldı. <laughs> Zar zor yaptık işte bu kadar. Daha sonra devam edeceğim. İpliklerim de benim torunuma aldığım iplikler de bir zamanlar. Ben bunları çok beğeniyordum. Çok seviyordum böyle yumuşak çocuk için. Onları buldum bir yerde. Bunları aslında Şöyle kendime örmüyorum. Ben bunları hediye olarak örüyorum. Ay yok, bunu şey etmiştim. Hediye olarak yapıyorum. Yani benim böyle bir çocuğum, yani torunum olacak, torunum, torunum da yok, olacak da yok. Ben bunları bir arkadaşa hediye olarak yapıyorum. Denedim yani. Bir de kendimi denedim ama yani biraz <laughs> zor oldu. Neyse, ben size hoşça kalın diyorum. Görüşmek üzere. İnşallah görüşürüz. Daha iyi bir videolarda görüşürüz. Hep diyorum daha iyi bir videolarda görüşürüz diyorum. Ama hiç o video gelmiyor yani. <laughs> Nedense hep aynı, hep aynı yani başarısız videolar. Hoşça kalın diyorum. Gününüz aydın, neşeniz bol olsun diyerek size hoşça kalın diyorum.